Bu videomuzda Tom ve ekibini oynayacağız arkadaşlar. Biraz sesi kısayım bari. Arkadaşlar kıs kıs. Arkadaşlar ben Ginger'ı tek alamadım. Arkadaşlar Mekka'nın uykusu gelmiş. Arkadaşlar ben Angela'yı alayım. Angela ne istiyormuş? Kayka yapalım. Angela'yı Tom'la Hank de burada lavabosunu yapsın. Tom biraz para vereyim kalsın, tövbe tövbe. Şimdi ne yapayım, nerede? Bekka nerede Bekka? Hey ben de burada arkadaşlar, beni göstermeyi unuttum size. Ben de burada arkadaşlar. Beni de ne yapalım? Zar atmaca oynayalım. Nedeni sonra arkadaşlar. Oynayalım onunla. Atayım, kaç gelecek arkadaşlar? 2 ya. 2 kötü arkadaşlar. Kaç gelmesini size söylersiniz yorumla. Atayım bunu arkadaşlar, boş verin siz onu. Arkadaşlar kazanacağım bu sefer. Arkadaşlar atayım, kaç geliyor? 1. Burada atayım arkadaşlar. Ah arkadaşlar 5 geldi. Bir adım gelmeye arkadaşlar. Şükredin bir gelsin arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar 6 geldi. Neyse arkadaşlar, neyse diyelim. Hayır arkadaşlar bizi geçemez. 2 gelsin. 6 diye geliyor hep. Bizim şansımıza 6 geliyor ya. Kötü geldi ya. Arkadaşlar geçecek. Bekka ile darbe oynuyorduk arkadaşlar. Yorumlara yazın. Şu anda kimle bu oyunu oynuyor? Şu anda kimle bu zar atmacayı oynuyoruz? Hangi? Bekka mı? Ama Ginger yok arkadaşlar. Ginger ben alamadım şu anlık. Arkadaşlar 2 gelmemeli ona. 3'üm ben. 3 geldi. 1 hayır. <laughs> Arkadaşlar geri düştü, gördünüz. Arkadaşlar o kırmızı mı kazansın ben mi, söyleyin arkadaşlar. Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar burada yazayım. A5. Arkadaşlar şükredin ki bir gelmesin. Yoksa ölür, kaybederiz arkadaşlar. 3 geldi çok şükür arkadaşlar. Siz like atıp abone olunca ben kazanabilirim. Arkadaşlar bir geldi. Arkadaşlar yorumlara yazın, kazanabilir miyim kazanamaz mıyım? Kazanabilir diyenler doğru bildi arkadaşlar. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Siz bakalım kimle yapmışsınız. Siz Bekka, diğerler yanlış. Arkadaşlar reklam girdi ya. Arkadaşlar boş verin. Reklam girdi ama yine de girelim Tom ve ekibimize. Reklamdan çık. Atla arkadaşlar. Onlar bizim için önemli değil. Benle oynadığımı yazanlar doğru bildi arkadaşlar. Doğum günü oldum ben de arkadaşlar. Üçüncü doğum günü.
Arkadaşlar tamam basalım. Aa, Ece Tom, yani Tom 9 yaşında falan arkadaşlar. Tom kaç yaşında belirtir arkadaşlar. Gidelim hemen. Dur ay. Bunu çekeyim buradan arkadaşlar. Hemen geçelim, otobüse gidelim. Otobüste gezelim. Otobüste gidelim. Nereye geçelim arkadaşlar? Gidelim futbola bence. Siz de istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Şimdi yazıyorum. Bekka için bunu. Bu çıktı Bekka'ya. Tom için bunu. Oo, 20 altın. Angela için bunu açıyorum. Oo, iyi. Hank için bunu. Ben için de son bir tane daha araba kaldı. Hank, ben için de bunu açtım arkadaşlar. Kendi abone ol diye bir şey vermiş kötü. Tuvaleti gelmiş. Aa, vermeliyiz. Reklam izlemeliyiz. Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapalım? Bu ne arkadaşlar ya? Bizde olsa biz de yaparız arkadaşlar. Kapat ya. Boş şeyle. En azından bu tuvaletimiz doğru. Bu ne ya? Aa arkadaşlar ne geldi? Bu kişi geldi. Ya boş verelim. Bunları boş verelim arkadaşlar. Ay çıktık. Bu ne ya? Aa, bunu yapıyorum. Onu kendisi yapamıyor mu ya? Keşke kendisi yap. Arkadaşlar hadi tekrar steps. Bence arkadaşlar bunu ve bunu. Oo arkadaşlar ne çıktı bakalım. Arkadaşlar zehirliymiş ya. Tom öyle şeyler yapma takipçilerime. Arkadaşlar Tom'un ne oldu ya? Ah reklam ya. Reklam yüzünden. Arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Arkadaşlar reklam yüzünden kapatıyorum arkadaşlar. Kapatacağım arkadaşlar. Reklam girerse. Kapatıyorum arkadaşlar, bu bir şey. Resim çizelim. Ne çizelim bu? Çizelim hatta. Ya hep arkadaşlar bu kötü. Ben bunu istemiyorum. Bu tamamdır. 750 lirayı alamıyoruz ya. Sinirlendiriyor hep bu top. Top al bu tuvaleti kullan senin için de. Çabuk sen topları acile sen de top oynayalım biraz. Kim gol atıyormuş görün. Bu ben atayım gol. Ay, bu da takipçiler için, bu da takipçilerimiz için olmadı. Bu benim için oldu. Bu takipçilerin krallığı için. Bu takipçiler adam mı? Angela'ya atarsam takipçiler adamdır. Atayım bunu.
Ya atamıyorum ya. Angela çok iyi kaleciymiş. Yes, takipçiler kralmış. Yorumlara benim ne çekmemi yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yazmasanız göremezsiniz. Benim kanalımı 1 milyon abone yapın arkadaşlar. Çok az yapmışsınız. Yapanlar adam ve kraldır. Arkadaşlar atamıyorum bu son. Ya oraya attım arkadaşlar yanlışlıkla. Arkadaşlar nereye atamıyorum ben kötü kaleciyim ya. Angela'ya çok şükür atabiliyorum. Azıcık ama hiç atamıyorum. Yes, 10 oldu arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. Videomuzu da bitirelim. Hadi bir de bitir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güle güle.